Selamünaleyküm. Ben Turgut Cansever takımından Esat Alkurt. Arkadaşlarım Ahmet, Ethem, Ahmet İnce, Talha ile birlikte bir iyilik yap görevimizi yapmak üzere toplandık. Tüm tedbirlerimizi alarak Kirazlıtepe Büyük Camii'ni temizleyeceğiz.
Biz sonsuzluk çağrısıyız, aşk ile düştük bu yola. Hak diye nefes alırız, adalet ektik dünyaya. Biz sonsuzluk çağrısıyız, aşk ile düştük bu yola. Hak diye nefes alırız, adalet ektik dünyaya. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. La ilahe illallah zikrimiz bizim.
Dünyanın daha güzel bir yer olması için biz camilerimizi seçtik.